Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir E T S videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bundan e, önce bir video çekmiştim biliyorsunuz ki tırımı gösterdiğim videoyu e, ve orada modifiyeyi beraber yapacağımızı, beraber e, kararlaştıracağımızı söylemiştim. Şu anda modifiye yapmaya geldik arkadaşlar. E, bir kredi çektim. Hiç yüklere gitmekle uğraşmadım. E, yüklere sonradan gidip sonra sonra ödeyeceğim. Ya hadi başlayalım o zaman aracımıza modifiye yapmakla. Çekiciyi yapılandırıyor. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle kabinle başlayayım. Kabinde fa-, farklı bir model yok. Tek bu model olarak geliyor. Dingil olarak da zaten en sonda kullanılan. Motor da zaten en son yine. Ee, şanzıman sadece daha iyisi var. on dokuz bine görmüş olduğunuz gibi bunu takacağım şanzımanda. İçi zaten yine en iyisi. Renk olayında biraz ayarlama yapacağım. Daha güzel bir renk. Nasıl oldu böyle? Heh, tamamdır. Böyle beğendim. En alttan başlayalım arkadaşlar. Şöyle şimdi. Bu demirden takacağım bir kere. Şu altın rengini de değiştireyim hemen. Bu daha iyi gibi. Rengi değişik olsun diyor yapıyorum arkadaşlar. Şu anda bir öndeki demiri alayım, ondan sonra. Bak bu iyi. Büyük bir demir. Nasıl görünüyor? Pardon. Bir şeye bakmam gerekti. Ee, bu demir güzel bence. Şöyle buraya, buralara da yok, buraya yapmayayım. Buraya mı yapayım acaba ya? Bir dakika ya. Başka bir demir daha vardı sanki. Bu değil. Hah, bu. Aynısı mı bu onunla? Aynı galiba değil mi? Güzel bir tane vardı burada sanki ya. Bu çok yüksek. Bu olsun. Heh. Şimdi bunda şuralara öncelikle şöyle iki tane ışık takalım. Şu altlar boş kalacak. Ee, sonra demin ama altlar boş mu kalsa bilmiyorum ki. Yok ya, buralara saçma olur. Demin geldim. Şunlardan alayım ben. Öncelikle önüne bir şey takıyorsanız takın, ondan sonra, e, bunları alın. Çünkü sonra demir önünü kapatırsa boş yere para vermiş olursunuz.
Ah, güzel oldu. Şimdi buraya geldiğimizde ise kırmızı mı olsun beyaz mı olsun? Gri mi olsun daha doğrusu. Bence gri daha güzel. Farlarda zaten takacağımız fazla bir şey yok. Buralar kalsın. Burada bir seçeneğimiz yok. Burada bunu takacağım. Burada bir uzun vardı. Bu. Bunu takacağım arkadaşlar. Ee, sonra buraya geldiğimizde aynada da en iyisini takacağım. Bu kapılarda kapı kolları. Ha, bu, bu aynı rengi istemiyorum. Ben hani bu kapı kolları falan değişik renk olsun istiyorum. Bunda takacak zaten başka bir şey yok. Ee, jant olarak böyle bir şey seçeceğim. Burada ne taksam? Bunu taksam yok. Böyle dışını da şu direkt bunu takayım. Ha, dışını yapmayı unuttum lastiğin. Bu da olsun. Sonra bir arkadakini de hemen aynı şekil, e, ayarlayayım. Bu renkleri tutturmak zor. Onu da şu siyah alayım. Aynı oldu herhalde. Ha, dışı, hep dışı unutuyorum ha. Hemen böyle bunda da hemen dışlarını yapayım. Unutmayayım sonra. Bu daha iyi. Bunda da hemen jantı değişeyim. Bunun bir de şeyi vardı ya. Bu tarzda olanı vardı. Evet diyelim, değişsin çünkü. Direkt diğerinden takayım bence. Bu şekilde. Yok ya, bak böyle saçma oldu bak. Bundan alacaksın abi. Hatta şundan alacaksın. Şu göbeği bundan takacaksın. O da kırmızı renge yakın. Biraz daha kafalı kırmızı. Tamamdır. Bir de şu bijonları da değişelim. Bunu da yine aynı mantıkla yapalım hemen.
Janlar da değiştikten sonra on numara beş yıldız bir araç olacak ya. Buralarda zaten fazla seçenekler yok. Şunlar var. Mesela bunu kaldırdığımız zaman görüyorsunuz bu şekilde dönüyor. Ama bu şekilde hiç beğenmedim. Tamamdır. Ha, şu üstü unuttuk bak. Ha, şöyle olacak abi. Bu da iki tane de şöyle takayım buralara. Buralara da şu ışıktan yine koyduk mu? Arkaya koyacağım arkadaşlar bu sefer yanıp sönenleri bundan koyacağım. Burada da bir seçenek yok. Ha, bunu yanlış <laughs> bunu yanlış koymuşum. Bak az daha gidiyordu durduk yere. Ha. Şimdi içe geçelim. İşte zaten koyacağımız fazla bir şey yok. Burada bir topumuz var, onu koyacağız. Ee, burada üç tane oyuncak araçlarımız var biliyorsunuz. Onlardan koyacağız. Standart olarak. Ee, fazla değişeceğimiz de bir şey yok zaten. İç hep aynı. Ve bu direksiyonu değişebiliyorduk. Bu şekli var, bu şekli var. Ben bu siyahını kullanacağım direkt. Tabi bu olmazsa olmaz. Tamamdır. Siparişi onayla diyelim. Ve bir dakika, şanzıman aldı mı? Heh. altı yüz beygir. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, yorumları alayım. Şunları da bir aktif hale getireyim. Bayağı fark ediyormuş abi bu. Görüyorsunuz içi zaten fazla bir değişiklik yok. Her zaman klasik olarak ayarladım. Bu şekilde. Normal. Tamam. Şunları da yakalım. <laughs> Bayağı iyi oldu yalnız ha. Tırımla ilgili yorumları bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizler beğenmişsinizdir bu videoyu. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.